Öldürüldüğünü ancak iki bin yirmi dört Haziran'ında fark etmiş Sayın Sağlık Bakanı, bu yüzden suçludur, görevini eksik yapmıştır. Ne buldunuz? Söylemiyorsunuz. Bulamadıysanız niye bulamadınız? Bulduğunuzda sakladıysanız suçlusunuz Sayın Bakan. O delilleri olduğu gibi savcılığa veriyorlarsa siz o koltukta niye oturuyorsunuz? Yeni doğanlar ölüyorsa nereden bileceksiniz Sayın Bakan? Demek ki görevinizi yapmıyorsunuz. Bu ölümlere engel olmadığınız için suçlusunuz. Bebekler orada ölüyorken, bebeklerimize kıyılıyor, kıyılıyorken seyretmişsiniz, suçlusunuz, istifa etmelisiniz.
O rapor bir irade tarafından iki bin on altı yılında örtülmüş ve o günden bugüne kadar devletin soyulmasına, devletin hortumlanmasına, bazı bebeklerin, bazı yavruların katledilmesine maalesef göz yumulmuş. İhmali olanların, hatası olanların, kusuru olanların, buna göz yumanların bu göreve devam etme şansı yoktur. Aynen Sayın Emir gibi ben de altını çizerek söylüyorum. Sayın Bakan bu ülkede bakanlık yapamaz.
Yeni doğan çetesi diye ifade edilen bu çeteyi çıkartan Sağlık Bakanlığımızdır, hükümetimizdir. Başkası değildir.
Bu saatten sonra benim haberim yoktu, o yüzden hastaneleri kapatmadım demek bambaşka bir yüzsüzlüktür. Bunu kabul etmiyoruz. Ben öncelikle Sayın Sağlık Bakanı'na üzülerek ifade etmeliyim ki yapması gerekenleri yapmadığı için, gerekli denetimleri olması gerektiği gibi yaptırtmadığı için, alması gereken önlemleri almadığı için yeni doğan ölümlerinden sorumludur ve bir dakika bile o koltukta oturmamalıdır. Sayın Başkan, vaktim el verdiğince Sayın Sağlık Bakanı'na Bütçe Komisyonu'nda söylemeyip kaçtığı soruları tekrar soracağım ve millet adına tekrar basit, açık cevaplar isteyeceğim ve bu soruların cevaplarını da mutlaka bekleyeceğiz. Sayın Başkan, operasyonu beş Mayıs'ta başlattık diyor ama operasyonu başlatmaktan anladığı mali şubeye haber vermek. Çünkü sonrasındaki ifadelerinden de anlıyoruz ki konuyu hiç anlamamış, bebeklerin öldürüldüğünü ancak iki bin yirmi dört Haziran'ında fark etmiş Sayın Sağlık Bakanı, bu yüzden suçludur, görevini eksik yapmıştır. Yargı ve kollukla eşgüdüm halinde çalıştık diyor. Denetim yaptık diyor. İlk denetimi, ilk denetimi yirmi beş Eylül'de yapmış. yirmi beş Eylül'de denetim yapmış. Can alıcı delilleri o sırada bulmuş. Ama o delilleri kendisi değerlendirmemiş. Kendi sözlerinden gidiyorum. Değerlendirmemiş, savcılığa vermiş, savcılığın ne yaptığından haberi yok. Ve yirmi beş Eylül ile Şubat arasında yedi denetim yapmış. Ne aradınız? Çünkü ne aradığınızı bilmediğinizi anlıyoruz. Ne buldunuz? Söylemiyorsunuz. Bulamadıysanız niye bulamadınız? Bulduğunuzda sakladıysanız suçlusunuz Sayın Bakan. Ayrıca siz eğer bir yoğun bakımda sizin denetim ekipleriniz hem de olağan dışı bir denetimde yoğun bakıma girip de Yedi defa girip delil bulamıyorlarsa, sizin önünüze koyamıyorlarsa, o delilleri olduğu gibi savcılığa veriyorlarsa siz o koltukta niye oturuyorsunuz? O zaman bu yoğun bakımları niye denetliyorsunuz? Açıkça söyleyin. Biz denetliyoruz ama hiçbir şey bulamıyoruz. O zaman şu anda da yoğun bakımlarda da yeni doğanlar ölüyorsa nereden bileceksiniz Sayın Bakan? Demek ki görevinizi yapmıyorsunuz. Devam edeceğiz Sayın Başkan. Bence siz benim sözümü biraz uzatın. Ben daha sonra hiçbir konuya girmeyeyim. Ama bu konu çok önemli. Türkiye bu konuyu seyrediyor. Bakınız, yirmi beş Eylül'den sonra sizin denetleyip hiçbir şey bulamadığınız ama C N N yayınında en can alıcı delilleri bulduk diye gösteri yaptığınız o yirmi sekiz Eylül'den sonra tam yedi ölüm oldu. O yedi ölüm tamamen sizin sorumluluğunuz altında göz göre göre gerçekleşti. Bu ölümlere engel olmadığınız için suçlusunuz. yirmi sekiz Eylül TAPE ve dijital kayıtlardan haberimiz olmadı. Ben TAPE ve dijital kayıtları Mayıs iki bin yirmi dörtte duydum. Ayrıntılı olarak da Eylül iki bin yirmi dörtte elime geçti diyorsunuz. Peki siz hiç merak etmediniz mi? Bir teknik takip var. Yedi defa olağan dışı denetim yaptınız. E, de, denetimlerde can alıcı bilgiler buldunuz. Siz de görmüş olmalısınız. Savcılığa bunları verdiniz. Hem de eşgüdümlü çalıştınız. Hem de çeteyi çökertmiş olmakla övünüyorsunuz. Ama bu verilerden hiç haberiniz olmamış. Hiç merak etmemişsiniz. Bebekler orada ölüyorken, bebeklerimize kıyılıyor, kıyılıyorken seyretmişsiniz. Suçlusunuz. İstifa etmelisiniz. Bu konuya devam edeceğiz.
O rapor iki bin on altıda çok kapsamlı bir şekilde yazılmış ve o raporun içerisinde her şey var. Ve raporun sonunda diyor ki mutlaka suç duyurusunda bulunulmalı. Aynı zamanda S G K soyulduğu için S G K'nın da bu konuda mutlaka gereğini yapması icap eder diyor. Bugün bizim tartıştığımız hastaneler var. Bugün yaşadığımız sorunlar tek tek ayrıntılı bir şekilde o raporda yazılmış. Ancak o rapor bir irade tarafından iki bin on altı yılında örtülmüş ve o günden bugüne kadar devletin soyulmasına, devletin hortumlanmasına, bazı bebeklerin, bazı yavruların katledilmesine maalesef göz yumulmuş. Peki o rapor imzalandığında İstanbul'da İl Sağlık Müdürü kimdi? Sayın Bakan. O rapor imzalandığında Sağlık Bakanı kimdi? Mehmet Müezzinoğlu. Bugün hastanesi kapanan. Dolayısıyla bu konu kolayca kapatılacak bir konu değildir. Sadece iki bin on altıda değil, iki bin yirmi üçte de buna benzer bir rapor var. Yine kapatılmış. iki bin yirmi üçün Ağustos ayında aynı şekilde bir rapor var. O da kapatılmış. Dolayısıyla bu süreç son derece vahimdir. İhmali olanların, hatası olanların, kusuru olanların, buna göz yumanların bu göreve devam etme şansı yoktur. Aynen Sayın Emir gibi ben de altını çizerek söylüyorum. Sayın Bakan bu ülkede bakanlık yapamaz. Bu raporları göz ardı etmiş, kendisine sunulan bu raporları yok farz etmiş birisi bugün bu ülkenin sağlığını yönetemez.
Yeni doğan Çetesi diye ifade edilen bu çeteyi çıkartan Sağlık Bakanlığımızdır, hükümetimizdir. Başkası değildir. Dolayısıyla iki bin on altıda olaylara atıflar yapıldı. Onunla ilgili de plan bütçede değerlendirmeler yapılmıştır. Bu konuda teftiş raporunda herhangi bir bulguya rastlanılamadığı için bu dosya nihayetlenmiştir. Ancak daha sonra iki bin yirmi üç yılında CİMER tarafından yapılan başvuru neticesinde Sağlık Bakanlığımız, İstanbul Sağlık İl Müdürlüğümüz konunun üstüne gitmiş ve bu konuda emniyet güçleriyle, savcılıkla beraber TAPE kayıtlarına varıncaya kadar farklı bir soruşturma usulüyle bu konuda işin vuzuğa kavuşmasına ve bu çetenin çökertilmesine Sağlık Bakanlığımız
Sayın Akbaşoğlu, teşekkür ediyorum. Herkese herkese eşit uyguladım. Olabilir ama kural herkes için eşit. Teşekkür ediyorum. Şimdi
Ben biraz önce konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerimize ve tüm grubumuza teşekkür ederim. Son derece doyurucu ve nitelikli konuşmalar yaptılar ama duyabilenlere, ama kulak verenlere, ama anlayanlara, ama vicdanı olanlara. Şunu söylemek gerekiyordu, söyledim. Sayın Bakan C N N'de çıktı, dedi ki biz yirmi beş Eylül'de başlamak üzere yedi defa olağan dışı, olağanüstü denetim yaptık ve bu ilk denetimde olağanüstü deliller bulduk dedi. Sonra geldi komisyona, benim haberim yok dedi. Denetim yapıldı dedi. Onlar yapıldı, bunlar yapıldı. Ben ölümleri Haziran iki bin yirmi dörtte duydum dedi. Biz niye kapatmadın bu hastaneleri dediğimizde benim öbür ölümlerden haberim yok dedi. Ya o zaman bir Sağlık Bakanı bir televizyon programında ben Eylül'de gittim, delilleri topladım, can alıcı delilleri verdim, çeteyi çökerttim, operasyon yaptım, yargıyla kollukla eşgüdüm halinde bulundum deyip ondan sonra dönüp Eylül ayında ben ölümleri duydum, İlliyet bağını bana sordular diyor. Ya bir doktor olacak, bir sağlık personeli olacak, bir yoğun bakıma girecek, hem de eşgüdümlü yapacak. Yani bu yoğun bakımlarda suç işleniyor. Ya yeni doğan bu, bu yoğun bakımında nasıl bir suç işlenebilir? İhtiyacı olmayan çocuk yatırılır, ihtiyacı olmayan tedavi verilir, abartılır tedaviler, malpraktis yapılır, bebek ölür. Bu işin, yani bunu doktor olmaya bile gerek yok. E şimdi bunlar var iken siz bunları arayıp bulamıyorsanız bir suç.
E, bulup üstüne yattıysanız ayrı bir suç. Ama dönüp gelip bu saatten sonra benim haberim yoktu, o yüzden hastaneleri kapatmadım demek bambaşka bir yüzsüzlüktür. Bunu kabul etmiyoruz. Sayın Başkan, sizin ta geleneklerimize aykırı tutumunuzu doğru bulmuyorum. Bu parlamentonun bir geleneği var. Grup başkan vekilleri madde altmış dokuza göre söz alırlar, gelirler konuşurlar.
Teşekkür ederim. Sayın Akbaşoğlu buyurun.
Bakanımıza, bizim aynı paraleldeki açıklamalarımıza, bakın bir dakika, bir dakika.
Sayın Sayın
Hem bakanımıza hem de aynı doğrultuda, doğrultuda açıklamalarımıza yüzsüzlük, yüzsüzlük diyerek hem de grubumuzla ilgili tutum ve davranışları ile ilgili ve biraz evvel hatırlatmalarımızla ilgili tutum ve davranışlara dönük sataşmadan ben de söz istiyorum.
Sayın Akbaşoğlu. Sayın Akbaşoğlu. Sayın Akbaşoğlu. Sayın Akbaşoğlu. İzin, izin verir misin? İzin verir misin? Sayın Akbaşoğlu. Bak, sayın değerli milletvekilleri, ben ben konuşulanların hepsini duydum ve gerçek sataşma olmadığı sürece de sataşmadan da söz vermeyeceğim. Usul tartışması dahil her türlü tartışmayı yaparız. Biz meclisi sağlıklı çalıştırmamız lazım. AK Parti grubuna Sayın Hatip'in bir sataşmasını ben görmedim. Sayın Bakan'a sözleri var. Bakanımız da geldiğinde cevabını verecektir.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.